Beşinci konumuz yorgun, uykusuz ve dalgın araç kullanma. Yorgunluk ve uykusuzluğun sürücülüğe olumsuz etkileri. Ticari amaçla yük ve yolcu taşımacılığı yapan azami ağırlığı üç buçuk tonu geçen araçların şoförleri ile ticari amaç ile yolcu taşımacılığı yapan ve taşıma kapasitesi şoförü dahil dokuz kişiyi geçen araçların şoförlerinin yirmi dört saatlik herhangi bir süre, süre içerisinde toplam dokuz saatten ve devamlı dört buçuk saatten fazla araç sürmeleri yasaktır. Özetle yirmi dört saat içerisinde toplam dokuz saat araç kullanabilir. Bunun dört buçuk saati sürekli olmak kaydıyla. Bu şoförler dokuz saat araç kullanma süresini tamamladıktan sonra on bir saat kesintisiz dinlenmek zorundadır. Yani ticari araç sürücüleri. En fazla altı günlük araç kullanma süresinden sonra bir günlük hafta tatilini kullanmak zorundadır. Yani hafta yedi günse altı gün çalışabiliyor, yedinci gün dinlenmek zorunda. Bu şoförler sürekli dört buçuk saatlik araç kullanma süresinden sonra eğer istirahate çekilmiyorlarsa en az kırk beş dakika mola yapmak zorundadır. Şoförlerin yukarıdaki sürelere uyup uymadıkları otobüs, kamyon ve çekici araçlarda bulunan takograf cihazı ile kontrol edilmektedir. Bu araçlar şoförlerin takografı bulunmayan veya işler durumda olmayan araçları trafiğe çıkarmaları mesleki yeterlilik belgesi, yani S R C, ticari araçlarda demiştik S R C belgesi almadan araç sürmeleri yasaktır. Araç işletenleri de araçlarına ait takograf cihaz kayıtlarını kayıt tarihinden itibaren bir ay süreyle araç, araçlarda beş yıl süreyle de iş yerlerinde iş yeri yok ise araçlarında muhafaza etmeleri ve ettirmeleri zorunludur. Yani kayıtlar beş yıl süreyle saklanmak durumunda. Lütfen duya-, dayanıklılığınızı direksiyon başında sınamaya kalkmayınız. Uykunuz gelirse uygun bir yerde durup yarım saat kadar uyuyun. Yolculukta hafif yemekler yenmeli. Direksiyon başında bir şey yemek, içmek, sürmek güvenliği tehlike, sürme güvenliğini tehlikeye sokar. Uykulu araç kullanmak, alkollü araç kullanmak kadar öldürücü olabilir. Tekrarlıyorum. Uykulu araç kullanmak, alkollü araç kullanmak kadar öldürücü olabilir. Uykusuzluk tıpkı uyuşturucu maddeler ve alkol gibi tepki zamanınızı, dikkatinizi, yargılama ve karar verme yeteneğimizi azaltır.
Dalgın araç kullanmanın tehlikeleri ise araç kullanırken yaşamınızın en önemli işini yaptığınızı aklınızdan çıkartmamalıyız. Kaygan yollarda ani fren yaparak durmaya çalışmak, patinaj yaparak kalkmak gibi. Öndeki araç geçilirken veya şerit değiştirirken geri görme aynasından yolu kontrol etmemek. Dönmek için kuyrukta beklerken ana yol trafiğine dikkat etmeden öndeki araca çarpacak duruma gelmek, takip mesafesi kurallarına uymayıp öndeki araca çarpmak gibi davranışlar sergiliyorsanız bilin ki dalgın araç kullanıyorsunuz demektir. Bir başka konumuz kazaya karışmaya ve kural ihlaline neden olan risk alma eğiliminin analizi. Risk alma eğilimi mekanizması yaş ve cinsiyet kaza riskine katkıda bulunabilir. Kazaların büyük bir bölümünün on altı ile yirmi beş yaşları arasındaki sürücüler tarafından yapıldığı belirlenmiştir. İtibar arama, uyarım ve heyecan peşinde koşma güdüsü gibi kaza riskini artıran birçok kişilik özelliği genellikle ergenlik ve gençliğe özgü davranışlar arasında yer almaktadır. Kişilik özellikleriyle yaş arasındaki bu bağlantı gençlerde kaza riskinin güçlü bir etmeni olacaktır. Bir başka risk grubu ise yetmiş yaş üzerindeki sürücülerdir. Yaşlılar için değişen bu durumlara hızlı tepki gösterememe ve araç kullanma yeteneğinde bozulma ya da yavaşlama gibi, abi geri gel ya. Yavaşlama gibi fiziksel faktörler kazalara neden olmaktadır. Güvenli sürücülükte risk alma eğiliminin kontrol edilmesinin önemi. Aracı hareket ettirmek, aynaları kontrol etmek, gaz ve fren pedallarını dengeli ve yerinde kullanmak, çevredeki araç, yaya, yol ve trafik işaretlerini dikkatle takip etmek, gereken tepkileri vermek, diğer araçlarla arada uygun mesafe bırakmak sürücüler için basit ve otomatik işlemler haline gelmektedir. Tüm bu işlemler sırasında konsantrasyon, sürekli dikkat, strese dayanıklık, muhakeme yeteneği, algılama, hız ve mesafe tahmini, el, ayak ve göz koordinasyonu, geniş görüş açısı, uyaranları fark edip doğru ve hızlı tepki verebilme, akılsal ve fiziksel yetenekler çok önemlidir.
Sürücülükte dikkat fonksiyonu çok önemlidir. Dikkat, ortamda var olan tüm uyaranlara aynı anda yoğunlaşmayı sürekli olarak sağladığı gibi gerekli tepkilerin yerine getirilebilmesi, uygun olmayanların göz ardı edilmesini sağlar. Daha güvenli bir trafik ortamı için yol durumunun, araçların, trafik kurallarının ve uygulamalarının trafikte bulunan tüm insanların trafik güvenliği konusunda sürekli geliştirilmesi ve iyileştirilmesi gerekmektedir. Bu nedenle psikoteknik değerlendirme, psikoloji uzmanı çalışmalarına gereken önem verilmeli, güvenli sürüş teknikleri eğitimi çalışmaları hızlandırılmalıdır. Altıncı konumuz güvenli sürücülükte yeteneklerin yeri ve önemi. Güvenli sürücülük için gerekli olan temel yetenekler, sürücülük yeteneği, sürücünün performansını belirleyen araç kullanımı esnasında aktif hale geçen zihinsel ve psikomotor yetenek ve becerilerinin birleşkesidir. Zihinsel yetenekler dikkat ve konsantrasyon, hız ve mesafe algılama, muhakeme etme, problem çözme, karar verme, şekil algılamadır zihinsel yetenekler. Psikomotor yetenekler ise tepki hızı, iki el koordinasyonu, el, ayak, göz koordinasyonu, takip yeteneğini oluşturur. Psikomotor yetenekler. Sürücüler, sürücülük yeteneklerini olumsuz etkileyen faktörler. Kişinin sürücülük konusundaki bilgi düzeyi, araç kullanmak için gerekli temel yetenek ve becerileri, kurallara uyma bilinci ve isteği, sahip olduğu sürücülük tarzı ve alışkanlıkları sürücünün yetkinliklerini ortaya koyar. Bunlardan herhangi birinin eksikliği sürücünün kazaya yatkınlığını göstermektedir. Sürücülük yeteneklerinin tespit ve düzenli kontrolünün önemi ise sürücülerin araç kullanmak için gerekli yetenek ve beceriler açısından değerlendirilmesi psikoteknik değerlendirme sürecidir. Sürücünün güvenli araç kullanmalarını sağlayan yetenek ve becerilerin özel gelişmiş test yöntemleri kullanarak tespitine psikoteknik değerlendirmeler diyoruz. Güvenli sürücülük eğitimi almayan sürücülerin önemli bir risk grubu oluşturduğu, trafikteki olası tehlikelere dikkat etmedikleri ve bunun neticesinde yolu okuma becerilerinin de zayıfladığı gözlenmektedir.
Bu tür sürücüler araç kullanmayı kendilerini ispatlama aracı, aracı eğilimine girmektedir. Defansif sürücülük için gerekli olan yetenekler. Güvenli sürücülük eğitimi almayan sürücülerin önemli bir risk grubu oluşturduğu, trafikte olası tehlikeler ve bunun neticesinde yolu okuma becerilerinin de zayıfladığı gözlenmektedir. Bu tür sürücüler araç kullanmayı kendilerini ispatlama aracı, yani kendilerini ispatlama aracı olarak görmektedir. O eğilime girmektedir. Oysa defansif sürücülükte temel kural tehlikeleri ve yolu önceden okumak ve görebilmektir. Bu da tamamen araç kullanmaya odaklanmakla mümkündür.